Bənzəmərik dünyada hər millətə, biz dözərik ölkədə hər zillətə. Nuru boğub yol açırıq zülmətə, mindiyimiz kor yabıdan düşmərik. Yadlara qul, doğmalara düşmənik.
Şamahı'da ismi Şamahı'yla özdeşleşmiş olan Mirza Alekber Sabir'in e, mezarının başındayız. Mirza Alekber Sabir e, bin sekiz yüz altmış iki yılında bu Şamahı'da dünyaya geliyor ve kırk dokuz yıl yaşadıktan sonra bin dokuz yüz on bir yılında yine Şamahı'da vefat ediyor. Azerbaycan'ın en önemli e, şairlerinden birisi. Önce medresede eğitim alıyor. Daha sonra Usulü Cedid okullarına gidiyor ve Usulü Cedid okullarında e, Farsça, Arapça şiirler yazmaya başlıyor. Kendi yaşamı e, boyunca e, Türkistan'ı, Horasan'ı dolaşıyor. E, Mervi, Buhara'yı, Semerkant'ı, e, Sebzevar'ı, e, buraları dolaşıyor ve ahir, yani kendi ömrünün sonuna doğru da yine memleketine geliyor. İlk e, şiirini Tiflis'te yayınlanıyor. O zaman ve kendi vefatından sonra sevenleri bin dokuz yüz on ikide şiir kitabını bastırıyorlar. Azerbaycan bin dokuz yüz doksan birinci yılda bağımsızlığına kavuştuktan sonra Azerbaycan bağımsız e, devletinin en önemli kültürel e, figürlerinden birisi oluyor ve Bakü'ye, Şamahı'ya e, heykelleri dikiliyor. Sabirabad isminde bir şehre ismi veriliyor. Bu bakımdan Alekber, Mirza Alekber Sabir Azerbaycan'ın e, on dokuzuncu yüzyılın sonu ve yirminci yüzyılın başında yetiştirmiş olduğu en önemli edebiyatçılardan, şairlerden birisi. Günümüzde de hala şiirleri internette sıklıkla paylaşılıyor. O dönemde e, e, yazdıklarının bir kısmı inancı kötüye kullananlar için e, taşlama niteliğindeki ifadeler var. E, bu bakımdan da kendisi bir eleştirel bir e, şair, figür olarak da değerlendirilebilir.
Şamahı şehrinin merkezindeyiz. Burası e, ünlü şair Mirza Alekber Sabir'in dünyaya geldiği, yaşadığı evi ve burası doğumunun yüzüncü yılında bin dokuz yüz altmış iki yılında müze haline getiriliyor Sovyet döneminde. Ee, Azerbaycan bağımsız olduktan sonra da iki bin on yedi yılında tekrardan restore ediliyor ve bugünkü gördüğümüz halini alıyor. Ve günümüzde de müze olarak e, Şamahı şehrine gelenler e, burayı ziyaret ediyorlar. Ve girişte de Sabir'in bir sözleri bulunuyor.